Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugün hızlıca piyasa değerlendireceğiz. Sonrasında size çok güzel iki tane sürprizim var. Onlara değineceğiz. Bir tanesi çekiliş, bir tanesi daha değişik bir sürpriz. Ve sonrasında da Casper, Mina, Student Coin, bunlar fiyatı kaç, ne kadardan piyasaya çıkıyor ve stratejimiz nasıl olması gerekiyor? Sizden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bu şekilde bu videoda da dolu dolu içerik hazırladım. O nedenle sizden ricam videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Beni ve kanalımı desteklemek isterseniz de kanalımı takip ederek ve bu videoyu likelayarak desteklemiş olursunuz. Hazırsanız haydi başlayalım. Hızlıca Coin üç yüz altmış sitesine gittiğimizde önümüze enfes bir manzara çıkıyor. Her yer yemyeşil arkadaşlar. B T C yeşil, sabit yeşiller diyelim. Ethereum gayet güzel all time high'larını yapıyor. Yani all time high neydi? E, tarihteki en yüksek seviyelerini ard ardına kırıyor. B N B uçtu gidiyor arkadaşlar. X L M inanılmaz güzel arttı. Bu şekilde koyu yeşiller, Waves liderlerden, O M G liderlerden artışlarda bu şekilde güzel güzel alt artışlar var arkadaşlar. Yani çok güzel enfes bir manzaraya uyandık ve hala o manzarada devam ediyor. Akşam üstüne yaklaştığımızda önemli olan arkadaşlar Ethereum'un tüm coinleri yukarı çekip ve altcoin'lerin de o çekişe, e, yanıt verip destekleyip birlikte devam etmeleri. Şimdi hızlıca CoinMarketCap sitesine baktığımızda dokuz bin beş yüz kırk bir adet kripto paranın işlemde olduğunu görüyoruz ve üç yüz yetmiş iki tane borsanın bunu işlediğini görüyoruz. Market cap iki nokta üç trilyon doların üzerinde. Buradan Bitcoin'e baktığımızda da bugün yüzde üç civarında bir değer kazanmış ve market cap'i bir nokta bir trilyon dolar arkadaşlar. Oldukça ciddi bir para. Ethereum'a baktığımızda bu haftaki ciddi artışını bugün de taçlandırdı ve devam ediyor. üç bin yüz kırk altı dolardan işlem görüyor. Market cap'i, market büyüklüğü de arkadaşlar üç yüz altmış altı milyar dolar ve gördüğümüzde aradaki, e, fark gitgide kapanıyor. Yani bu yirmi dört saatlik işlem hacmi, bu da Ethereum'un yirmi dört saatlik işlem hacmi otuz dörde kırk üç, oldukça fark kapanıyor. Ethereum arkadaşlar tüm parayı emiyor, birlikte götürüyor ve burada baktığımızda aslında market cap'ler arasında üçe bir fark varken buradaki fark neredeyse birbirine eşit arkadaşlar. Üçüncüye baktığımızda yüz milyar dolar baremine ulaştı B N B. İnanılmaz arkadaşlar, bir borsa token olarak nerelerden geldi B N B? altı yüz elli üç dolarda bugün de yüzde altılık bir değer kazandı ve yirmi dört saatlik hacmi de dört milyar dolara dayandı. Daha sonra Ripple dördüncü sıradaki yerini koruyor. Daha sonra Tether geliyor. Doge, A D A, D O T, Uni ve Bitcoin Cash ve Litecoin de geri kalan coinleri oluşturuyor bu şekilde. Şimdi hızlıca son yirmi dört saatin Liderine baktığımızda Waves yüzde elli dört nokta sekizlik bir artış sağlamış. Daha sonra Venus, Ontoloji arkadaşlar birçok arkadaşımızın sorduğu yüzde on beş değer kazanmış. Daha sonra O M G Network ve Maker bu şekilde takip ediyor. Şimdi Bitcoin'in fiyatına baktığımızda Bitcoin arkadaşlar elli sekiz bin altı yüz yetmiş dolardan işlem görüyor ve baktığımızda kendini bu direncin üzerine atmış görüyor. Birkaç tane daha mum kapatırsa şurada hızlıca baktığımızda şu elli sekiz bin dört yüz kırk iki dolar direncin üzerine atmış ve burayı destek yapmış olarak görünüyor. Birkaç daha mum kapatırsa o zaman Bitcoin'in bu aralıkta, bu direnç destek aralığında git gel yapmasını izleyebiliriz. Bakalım kendini şu yükselen, e, trendin üstüne, yeşil çizginin üzerine atabilecek mi? Hep birlikte buna bakacağız aslında. Bitcoin dominansı da hızlıca baktığımızda düşüş devam ediyor. kırk sekiz nokta seksen seviyelerinde gayet güzel arkadaşlar. Bu seviyeler, yani birkaç hafta önce bunu sorsak hayal bile edemezdik. O şekilde güzel, gördüğünüz gibi düşen trendine de, e, uygun bir şekilde ça-, arada çarpıyor, iğne atıyor ama düşüp devam ediyor. Çok güzel. Şu an kırk sekiz nokta yetmiş dokuzda ve bundan sonra geleceği yerde kırk yedi arkadaşlar. kırk beş o şekilde umuyoruz devam eder ve altcoin'lerdeki beklediğimiz rally de bizlerle birlikte olur. Şimdi biraz daha geniş resme baktığımızda gördüğünüzde arkadaşlar düşüşün ne kadar dramatik olduğunu buradan da görebiliyorsunuz. Bu şekilde sabitte giderken bir anda kendini bırakmış arkadaşlar dominans ve bu da bizim istediğimiz bir şey. Altcoin'ler için güzel bir şey. Umuyoruz daha da aşağılara kendini atar. Şimdi altcoin'lerin kralı Ethereum'a geldiğimizde Ethereum birçok sorunu var Ethereum'un. Evet, sistemi yavaş, e, çok pahalı, e, hem işlem yapmak hem Ethereum göndermek. E, Ethereum iki sıfırla bunun önüne geçmeye çalışacaklar. Bunu geliştirmeye çalışacak, e, yaratıcıları, mühendisleri. Ama Ethereum arkadaşlar altcoin'lerin lideri olduğunu bu hafta bir kez daha gösterdi. Ve şu an üç bin yüz elli iki dolarda ve geldiği maksimumda üç bin iki yüz doların üzerine attı kendini, bir iğne attı burada, onu görüyoruz. Yükselen trendini birkaç kere kırmasına rağmen daha sonra üzerine attı ve şu an yükselen trendinden uzak bir şekilde devam ediyor. Arkadaşlar Ethereum'un böyle yapması çok güzel. Parayı alıyor ama en azından Bitcoin'in parayı almasından daha güzel. Çünkü altcoin'leri de birlikte götürüyor. Dominansı da düşürüyor. Yani Bitcoin'den para çıkıyor, Ethereum'a giriyor. Belki Ethereum'dan bir kısmı çıkacak daha sonra diğer altcoin'lere girebilir ya da Bitcoin'den çıkıp diğer altcoin'lere girebilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu şekilde yorumlamış olalım. Şimdi size birinci sürprizle ilgili bahsedeceğim arkadaşlar. Bu benim, e, Twitter kanalım. Birçoğunuz takip ediyorsunuz. Expert Kripto olarak girip bulabilirsiniz. Dün arkadaşlar bir çekiliş, dün akşam bir çekiliş yayınladım ve altı bin üyeyi geçtik ve sıradaki hedefimiz on bin üye ve on bin üyeyi beklemeden arkadaşlar ben aslında on bin üyeye varacağımıza emin olduğum için on bin abone için bir çekiliş hazırladım ve amacımız aslında on dört Mayıs'a kadar arkadaşlar on bin üyeyi tamamlamak. Bunu tamamlarsak da bu çekiliş yapacağız ve otuz bin BitTorrent token vereceğiz arkadaşlar. Bunu kaç kişiye veririz? Bir kişiye mi veririz? üç kişi arasında mı bölüştürürüz? Bunu gene Twitter'dan yapacağımız anketle birlikte karar vereceğiz. Bu şekilde söyleyeyim. Peki buna katılmak için yapmanız gereken ne arkadaşlar? Bir kere YouTube kanalımı abone olmanız ve video yorum bırakmanız. YouTube kanalına nasıl abone olabilirsiniz? Burada abone olundu görünüyor.
Buraya gelip arkadaşlar abone ola basacaksınız. Eğer hala abone değilseniz daha sonrasında videoya yorum bırakacaksınız. Hangi video? Dün arkadaşlar koyduğumuz on bin üye özel çekiliş videosunun altına gelip yorum bırakıyorsunuz. Daha sonra yorum bıraktıktan sonra da bu tweet'i retweet ediyorsunuz. Yani şuraya gelip şuradan retweet ediyorsunuz. Görüyorsunuz iki yüz yetmiş dokuz kere retweet edilmiş zaten. Buraya gelip retweet ediyorsunuz. Ee, daha sonra bu formu dolduruyorsunuz. Bu formda kısa bir form arkadaşlar. E-posta adresinizi yazıyorsunuz ki ben size ulaşabileyim. İsminiz, soy isminiz gene hitap etmem açısından. YouTube yorumlarında görünen isminiz nedir? Onu da yazarsınız. Ben de sonuçta formu dolduran ve YouTube'a yorum yapan kişinin kim olduğunu bilmiş olurum. Burada birkaç, e, sorumuz var çoktan seçmeli. Daha sonra, e, tweet'i retweetlediğinizi ve bu bağlantıyı kopyalamanızı rica ediyorum. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Buraya geliyorsunuz. Mesela bunu retweetlediniz. Şuraya geliyorsunuz. Share'a. Bu oka bastığınızda burada copy link to tweet diyor. Buraya basıyorsunuz. Kopya-, kopyalanmış oluyor ve daha sonra gelip buraya onu yapıştırıyorsunuz. Diğer bir nokta, önemli nokta arkadaşlar. E, BitTorrent token göndereceğimiz için B T T T R C yirmi cüzdan adresinizi yazmanız gerekiyor. Ki kazandığınızda ben size B T T tokenlarınızı gönderebileyim. Daha sonra da burada kabul ettiğinizi belirtip gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar kolay ve otuz bin arkadaşlar, otuz bin B T T dağıtacağız. Çekiliş arkadaşlar önümüzdeki hafta, hafta sonu olacak. Amacımız on dört Mayıs'a kadar on bin aboneyi tamamlamak. Siz de arkadaşlarınıza, ailenize bu şekilde gönderip onların da katılmasını sağlayabilirsiniz. Böylece bir an önce on bin aboneye ulaşırız ve çekilişimizi güzel bir şekilde yaparız arkadaşlar. Şimdi hızlıca Student Coin, Mina ve Casper yorumuyla devam edeceğiz. Bu coinler ne kadardan piyasaya çıkacak? Ne yapmamız lazım? Ben olsam ne yapardım? Elimdeki coinlerle ne yapacağım? Şimdi bunlara değineceğiz. Student Coin'le başlayalım. Student Coin yani S T C birçoğumuzun portföyünde bulunuyor arkadaşlar. Ve şu anki fiyatı sıfır nokta sıfır dört dolar. Biz I C O'dan aldığımızda sıfır sıfır bir ile sıfır sıfır iki dolar arasından aldık. Yani şu an yaklaşık iki x ya da dört x, e, kar bırakıyor eğer bu fiyattan satabilirsek. Tabii ki ne zaman Launchpad'de kilit açılıyor? O da dokuz Mayıs arkadaşlar. Yaklaşık bir haftadan az süre kaldı. S T C'lerimizi nasıl Launchpad'den çekip kendi cüzdanlarımıza ya da borsaya gönderip satabileceğiz? Şimdi onu göstereceğim. Bu arkadaşlar Student Coin'deki Launchpad'ti. Buradan gelip sign up'a ya da login'e giriyoruz. Login'e girdikten sonra da önümüze şöyle bir şey çıkıyor. Burada da Student Coin'in güncel değeri ve gördüğünüz gibi home, cüzdanımız, oylama, S T C borsası gibi, e, daha yakın zamanda geleceği belirtilen, e, DeFi tokenlar, N F T tokenlar sitede belirtilmiş. Şimdi bu Student Coin app'i arkadaşlar, yani desktop app'i bu şekilde önümüze çıkıyor. Daha sonra sol tarafa baktığımızda burada Student Coin'in fiyatı, Ethereum, Bitcoin, Litecoin, U S D C, biliyorsunuz Student Coin'i siteden bunlara çevirip de gönderebiliriz. Tamamen bize kalmış arkadaşlar. S T C based tokenlar, yani S T C tabanını kullanan diğer tokenlar hangileri? Gördüğünüz gibi S T C L P token geliyor. Smart Marketing, Greenfield, Lintrix, Smart Software gibi tokenlarda S T C borsasında S T C software'ini kullanarak, blockchain'ini kullanarak, kendilerini lanse edecekler. Bu da önemli bir bilgi. Yani S T C tek olmayacak. S T C'nin altyapısını kullanan diğer tokenlar da gelecek. Bu da S T C'nin değerini arttırmasını bekliyorum ben kişisel olarak arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte o nedenle zaten ben bu I C O'lara inandım, girdiğim I C O'lara direkt ilk lansman sırasında elimden çıkarmayıp daha uzun süre tutmayı planlıyorum. Tabii ki ne kadar artacağına da bağlı, onu da konuşacağız. Gördüğünüz gibi burada da, e, News platform, yani gelecekteki haberler, update'ler burada belirtiliyor. İşte mesela bitcoin nokta com exchange'i listelendiği, e, oylama olduğu ve S T C News platformunda geleceği, yani haberler platformunda geleceği bu şekilde, e, belirtilmiş. Daha sonra aşağı indiğimizde hemen bahsettiğim size S T C'den Ethereum'a ya da S T C'den Litecoin'e ya da Bitcoin'e hızlı çeviri yakında geliyor dedi. Yakında geliyor dedi arkadaşlar. dokuz Mayıs olması lazım. Buradan S T C'lerimizi çevirerek istediğimiz coin'e, e, herhangi bir borsa ya da wallet'ımıza, yani soğuk cüzdanımıza gönderebiliriz ya da S T C olarak da gönderebiliriz. Bu tamamen sizin keyfinize, sizin stratejinize bağlı. Swap, e, butonunda görüyorsunuz. Eğer deseniz ki okey ben dışarıya göndereceğim, o zaman nasıl yapıyorsunuz? Buradan, e, token'ını seçiyorsunuz, işte Student Coin mi Ethereum mu neyse, yukarıda çevirdikten sonra ya da çevirmenize gerek yok. Daha sonra gelip buradan Withdraw'a basıyorsunuz. Withdraw'da sizin bu coinlerinizi belirteceğiniz bir hesaba, e, gönderiyor. Buradan dediğim gibi Student Coin, Ethereum, Bitcoin ya da Litecoin olarak gönderim sağlayabilirsiniz. Şimdi hangi borsa listeli Student Coin? Bithumb Global Borsa listeli ve şu anki fiyatını gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır kırk bir dolardan işlem, e, görüyor arkadaşlar. Burada da volümleri görüyorsunuz. Kim ne kadar alıp ne kadar satıyor. Peki buradan ne yaptım ben? Bithumb'dan hesap açtım arkadaşlar size göstermek için. Ve daha sonra bu hesaba geldiğinizde buradan S T C'yi seçiyorsunuz ve bu S T C'yi seçtikten sonra da buradaki token I D'niz ve adresiniz burada çıkıyor. Bu adresinizi de arkadaşlar gidip, e, S T C Launchpad'deki withdraw bastıktan sonraki yere normal yapıştırıp, e, tokenlarınızı Bithumb'a gönderebilirsiniz. Bithumb tabii ki listelendiği borsadan bir tanesi. Bitcoin nokta com'da da listeli. Yani nasıl, e, stratejinize uygunsa hangi borsayı kullanmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. E, benim tavsiyem arkadaşlar ilk başta, e, bir iki token gönderin ki bakalım gidiyor mu yoksa boşa göndermeyin. Geçtikten sonra doğruysa yaptıysanız işlemleri, adresler doğruysa yüklü miktarda gönderimi yapabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. İlk başta bir deneme yapıyorum arkadaşlar. Şimdi diğer konumuz Casper Labs arkadaşlar. Casper'da oldukça, e, yüksek profilli bir projeydi. I C O'ydu. Ben de katıldım ama alamadım. Oldukça iyiydi. Yani birçok, birçok kişi I C O'yu Casper'la öğrendi. Bu da CoinList borsasındaydı. Evet arkadaşlar ve Casper Labs iki gün sonra, sanırım yarın ya da yarından sonra borsaya lansmanı yapılıyor. Ve arkadaşlar Casper'a baktığımızda iki nokta kırk sekiz dolardan işlem görüyor. Biz bunu alan arkadaşlarımız sıfır nokta sıfır on beş dolardan aldı arkadaşlar. Evet, bu kadar ucuzdan alabildiler I C O'dan, yani ön satıştan, I C O'dan.
Ve şu an yaklaşık diyelim iki buçuk dolar baktığımız arkadaşlar yüz altmış yedi kat yapıyor. Evet arkadaşlar, yüz altmış yedi kat yapıyor. Şu an Hong Kong tabanlı Bits borsasında listeli, çok güvenilir bir borsa değil. Ee, şu an zaten, e, satın alma hakları alınıp satılıyor arkadaşlar. Coin kendisi alınıp satılmıyor. Ve şu an yüz altmış yedi kat. Biz bunu esas fiyatını listelendiğinde göreceğiz. Peki ne kadardan listelenir? Şimdi ona bakalım. Ne kadardan listelenir Casper? Diyelim ki Algo gibi güçlü bir proje oldu. Kendini ispatladı iki yıl içinde, üç yıl içinde. Burada gelebileceği nokta gördüğünüz gibi bir nokta kırk beş. Ben yuvarlak olsun hesaplaması bir nokta elli dolar dedim. Bu da yüz katlık bir, e, potansiyel yapıyor. Evet arkadaşlar, yüz kat. Bu hemen yarın olacak değil. Bu iki üç yıl bekletince, uzun vadede tutunca bu potansiyele sahip olduğunu görüyoruz. Diyelim ki kendini ispatlayamadı. İlk iki yüz giremedi. İlk üç yüz dört yüzde gördüğünüz gibi oradaki coinleri aldım. E, benzer arzlarda coinler aldım yine ve baktığımızda buraya geldiğinde ortalamasını aldığımızda sıfır nokta on beş dolar yapıyor. O da arkadaşlar on x yani. E, kim kime on x veriyor, kim kime iki x bile vermiyor. Kimse iki x bile vermiyor arkadaşlar size. Dolara size yüzde bir iki faiz veriyorlar. Burada on bir potansiyel var. Eğer coin kendini ispatlayamazsa bu şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Ben bu I C O stratejisinde ne yapıyorum? Hedefim oluyor kafamda bir tane. Mesela Casper diyelim birden aldım. Diyorum ki on katına çıkarsa pump sırasında bir yüzde yirmisini satarım ki diğer I C O'lara elimde fon oluşturayım. Ama sonrasında, e, bekliyorum. Diyelim ki bir on x yaptı. Daha sonra bir iki x daha yaptı, yani yirmi x yaptı. O zaman bir yüzde otuzunu daha çıkarıyorum. Geri kalan yüzde ellisini de soğuk cüzdana çekip arkadaşlar iki üç sene bekliyorum ben, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Çünkü bunlar ileride ah tüh keşke satmasaydık, on x yaptı sattık dediğimiz şeyler belki ileride bin x olacak, beş yüz x olacak, üzülebiliriz. Tabii ki herkesin kendi kararı ama ben, e, yarıya düşmesindense gidip yüz x olduğunda kaçırmak, beş yüz x olduğunda kaçırmayı daha üzücü buluyorum kendim için. Tren kaçmış gibi geliyor. Trenden beni indirmişler, devam etmişler gibi geliyor. O nedenle o şekilde düşünüyorum. Şimdi Mina'ya geçmeden önce size küçük bir hatırlatma yapacağım. Sizden gelen yoğun istekler üzerine birçok arkadaşınız benimle birebir konuşmak istedi ya da bir Telegram grubu kuralım hocam dedi. O nedenle ben bu katıl butonunu arkadaşlar Gold üyelere özel bir Telegram grubu yaptım. Dersiniz ki hocam niye sadece Gold üyelere özel? Çünkü arkadaşlar şu an altı bin kişi var kanalımızda. E, Twitter'da da bir bin iki yüz kişi var. E, onların hepsini birleştirsek arkadaşlar yedi bin kişiyle ben nasıl Telegram'dan yetişebileyim? O nedenle isteyen arkadaşlara, herkes istemeyebilir, isteyen arkadaşlara bu Telegram grubuna davet ediyorum. Bu katıldan gelip üye olabilirsiniz arkadaşlar. Ama kanalımdaki hiçbir içeriği kimseden saklamayacağım. Kanalımdaki içerik aksine herkese açık, yani kanalımı takip etmeyenlere bile açık arkadaşlar içerikler. Ve siz de sorularınızı yine bu gruba katılmanıza gerek yok. Videoların altına yazarsanız ben de videoların altına elimden geldiğince yanıtlamaya çalışıyorum. Bu şekilde, e, Telegram grubunda arkadaşlar isteyen arkadaşlar doğrultusunda çok ısrar oldu. O nedenle açmaya karar verdim. Mina'yla devam ettiğimizde Mina'nın arkadaşlar bir milyar token total arzı olacak ve bunun sadece yüzde on ikisi başlangıçta piyasada olacak gibi bir mi-, i-, ibare var. Ve şu an baktığımızda Mina'yı sıfır nokta yirmi beş dolardan almıştık ve Mina şu an elli dolardan, elli iki dolardan işlem görüyor.
Gene Bits borsasında Hong Kong'da bu da elli dolar dediğimizde yaklaşık iki yüz katlık bir potansiyel yapıyor. Evet arkadaşlar, potansiyel o şekilde düşünebiliriz. Diyelim ki Mina listelendi, kendini ispatladı. Ne oldu? Benzer, e, arzdaki projelere baktığımızda mesela AVAX, AVAX'ta otuz üç dolar. Gene yuvarlak olsun diye ben yirmi beş dolar aldım. Bu da yüz x'lik bir potansiyel yapıyor arkadaşlar. İnanılmaz, inanılmaz gerçekten. Şuradaki Bits borsasında iki yüz, e, gerçek CoinMarketCap'ten bir coin'le karşılaştığımızda yüz x'lik bir potansiyel. Ve arkadaşlar benzer tokenları aldım ve benzer tokenları, arzları benzer olan yani Mina'ya ve kendini ispatlayamamış tokenlara baktım. Yani iki yüz ile üç yüzün sıralar arasındaki tokenlar. Burada baktığımızda bir nokta yedi dolar, dört nokta yedi, üç dolar civarı, on dolar civarı ortalamalarını aldım. beş dolar ve bu da arkadaşlar yaklaşık yirmi x'lik bir potansiyel yapıyor. Kendini ispatlayamayan daha düşük profilli projeler arasında. Mina için de söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Piyasaya çıktığında da Mina'da da bir pump bekliyorum. O yüzden de dikkat etmemiz gerekiyor. O pump'ta alıp daha sonra, e, elimizde kalabilir. Biraz daha uzun dönem tutmamız gerekebilir. Mina sahipleri de arkadaşlar başta, başta bahsettiğim stratejiye göre kendilerine bir strateji oluşturmalarını öneririm.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalımı lütfen takip edin. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.